Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Minecraft'ta, hatta telefon Minecraft'ında, tablet Minecraft'ında nasıl uzay roketi yapılacağını göstereceğim. Yanımda kim var? Olmazsa olmazımız, birkaç videoda olmayan Adem var. Hoş geldin Adem.
Yani çok videoda yokum.
Yani. Arkadaşlar şimdi uzay roketinin nasıl yapıldığını başlayalım hemen. Bakın arkadaşlar, şimdi düz bir alan buluyoruz. Düz bir alan buluyoruz. Buraya altın bloklarını koyuyoruz, yerleştiriyoruz.
Bunu ben de Doruk'tan öğrendim.
Evet. Sonra buralara balçıklarımızı koyuyoruz.
Gerçekten çok değerli.
Yani
İllaki.
Doruk Pro varsa her şeyi düz çözülür. Arkadaşlar sonra bunun önüne bir gözlemci, yani observer koyuyoruz. Sonra yapışkan pistonumuz ve balçık bloklarımızı yine böyle koyuyoruz. Sonra observerlarımızı yine geri alıyoruz. Bunları böyle alt böyle yukarıya bakacak şekilde observerları böyle diziyoruz. Dizdik mi? Dizdik. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft Education'da da oluyor.
Doruk bir gelsene, ben göstereyim.
Bir dakika. Bunun nasıl yapıldığını göstereyim de.
O zaman gel.
Sonra arkadaşlar yapışkan pistonumuzu buraya yine alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle alıyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Buna da böyle koyuyoruz. Sonra balçık bloğumuzu geri alıyoruz. Ve bunların altına koyuyoruz. Arkadaşlar isterseniz siz buna binebilirsiniz de ama dikkatli olun. Binmek istiyorsanız da isterseniz binmeyin. Şöyle üzerinize de çıkabilirsiniz. Ama ben bineceğim. Böyle yapacağım. Bir de vagonı buraya koyacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar altını yakacağız. Ne alaka diyorsunuz şimdi altını yakmak? Ama şimdi göreceksiniz.
Çok altını yapayım.
Gidiyor gidiyor. Ray kırıldı altındaki, görüyor musunuz?
O
Arkadaşlar binilmesi biraz zor tabi. Binilmesi biraz... Aa, adam bindi.
Bilmek için mi sordun Doruk?
Evet. Nereye? Adem sen nasıl bindin?
O bildiğim bir
Allah gitti. <laughs>
Direkt ben de gidiyorum.
Ben de vagonunu hemen koy. Saniyeler içinde koy. Haber
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzay roketimiz hazır ve gidiyor. Adem koyar koymaz kırılıyor, haberin olsun.
Yo bak kırılmadı duruyor. Bak. Bak yüzüğüne bak. Duruyor.
Dur bekle, şuna bak, şuna vagon koyma. Bineceğim, ben bineceğim Adem. Sen mi bindin?
Bir tane daha yapacağım.
Vagon bineceğim. Ya bineceğim. Allah Allah. Bindim. Gidiyorum.
10 saniyede kırılıyor.
Arkadaşlar gidiyorum.
Hemen koymam gerekiyor. Bildim. Ha, kaldık burada. Kaldık. Hadi yükseklik koordinatına gelmedik ama. Neden öyle oldu? Bu yüzünden mi?
<laughs> Allah aşağı düştüm.
Ha, iki tane var burada. İki tane izleme.
Adem o kral benim. O tahtta ben oturmam lazım. O kral benim. Kral benim, anladın mı? Anladın mı dostum? Adem benim kral <laughs> tahtı gitti. Diyorum. İşte. Gidiyoruz böyle. Yükseklik koordinatlarına kadar gidiyor arkadaşlar.
Yükseklik koordinatına gelmemize çok az kaldı.
Aynen.
Bakın oraya kadar sayacağım ve oradayım. 1, 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 9, 10. Dur, evet, biraz sonra.
Arkadaşlar.
Evet. Ne? Kaçtayız? Biraz sonra evet geldik.
Geldik, tamam.
Ben vagonu aşağı attım. Kırılmıştır herhalde.
Bakın arkadaşlar.
Kırılmış.
İşte burası uzay mekiklerinin yeri.
İşte.
Uzay mekiklerinin yerine hoş geldiniz arkadaşlar.
Doruk şimdi benim yanıma bir gelsene, bir şey yok.
Gördüğünüz gibi
Dur düştüm.
Herobrine'de uzaya çıkabiliriz.
Herobrine, Herobrine. Arkadaşlar benim gerçek skinimi merak ediyorsanız abone olup like atın. Tabii ki de merak etmiyorsunuz. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ama siz ne olur abone olup like atın. Bakın bütün videolara baktım. Hiç like atmıyorsunuz izleyip izleyip. Ne ne ne. Çok üzülüyorum, ağlıyorum. Lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar şöyle alın böyle bir arkadaşlar bir dakika, 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Ama şimdi aksilik oldu.
Aksilik.
Şimdi ama bu aksiliği unutturacağım. Daram dararam dararam.
Doruk çıkma, tamam mı? Çıkma bir saniye. Doruk çıkma bir saniye.
Çıkmayıp da ne yapayım?
Bir saniye ben bir zombi şeyini test
O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim madem.
Ha, çok iyi Doruk, çok iyi, zombi şeyi çalışıyor.
Bir yanına geleyim. Bekle. Arkadaşlar Aden'in yaptığını da gösterdikten sonra videoyu burada bitirelim.
Bak zombi saniye. Bak zombi bağlayacağım oraya.
Bir dakika hemen geliyorum.
Doruk Game Mode'dan çıkma, bana TP.
Game mode'dan çıkayım.
Ya bana TP.
Game mode'dan çıktım.
Çıktın mı Doruk?
Çıktım. Sen çıktın mı?
Bak.
Sen de çıkmışsın.
Yani. Hepsi ölüyor mu bakalım? Ne? Ölmedi mi? Hepsi ölmedi.
Allah. Adem ben de onlardan birisiyim diyelim. <laughs>
İnsanlar ölüyor, zombiler ölüyor.
Harbiden lan bu ne?
Ne bileyim ya ben.
Allah Allah. Abi tamam gidiyorum abi. Abi tamam gidiyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? İlk atladığımda ölmedim, sonra öldüm.
Gidiyor.
Adem yapacak bir şey yok. Atlayın.
Ne yapacağım?
Falan.
Abi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ateş arkadaşlar, hile derken size bir hileden bahsedeceğim. Bakın burada spawn orb var. Bakın arkadaşlar, bak Ateş hazır videodayken arkadaşlarımıza bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada hile açtınız. World'a geliyorsunuz. Burada spawn XP orb var. Buna tıklıyorsunuz. Bakın XP'me bakın. XP'me bakın. Görüyor musunuz XP'mi? Baksanıza arkadaşlar 200'e geldim XP olarak.
Oğlum onu nereden yaptın? Bana da söyle.
Bakın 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 300'e geliyorum, 300'e geliyorum. Az kaldı 300'e gelmeme. 300 geldi. Adam bir bana baksana. Adam bir bana bakar mısın?
Nasıl?
Adam Minecraft'ta bana bakmazsan söylemem.
Parti adamı gibi olmuş. Nasıl?
Kanka 500'de bırakayım mı?
Ya dur. Nasıl yapıldığını söyle.
Bakın. 500'de bırakacağım bekle. 501. 501 XP. Adam beni öldürsene bakayım kaç XP çıkacak sana.
Al vur bu dora bak. Vur bu dora.
Ne kadar çıktı?
Bir saniye. Bakıyorum. 69 level saat.
Kaç level'sın şu an?
69 level'ın çok düşük çıktı.
Kanka bak nasıl yaptığımı öğreneyim. World'a gel kanka. World'da Spawn Expert Orb var. Ona sürekli tıkla.
Evet, World'da ne var? Spawn Experience of mu? O.
Aynen. Aynen.
Spawn Experience of değil mi?
Aynen. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada bir sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız bol bol like atıp kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Zil tuşuna basın. YouTube kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Oh.